Herkese merhaba arkadaşlar, Atakral'dan bugün Stick War Legacy oynuyoruz. Ben çoktur Stick War Legacy oynuyorum. Sadece videosunu çekmiyordum. Bugün 110 kutu açacağız. Evet, ikinci bölümde bu harekatlardan hiçbirini bitirmeyeceğiz çünkü hepsi bitirdi. Ama %100 yapacağız onları. Bölüm bölüm. Sonra sonsuz ölüler yapacağım. Bunda bayağı şeyim var. 110 kutuyu açmaya başlayalım. Sığdıramazsam daha fazla yaparım. Ne çıkıyor? Bayağı sevdiğim bir oyun. Severek oynuyorum. Açıyorum. Hepsini parayla satın aldım. Bu zaten bu kostüm bende olduğu için yani almadım. Özellik veriyorlar. Güçlendiriyorlar karakteri. 100 elmas. Bu iyi. 11 elmasım var. Onu da satın almıştım. Bu video sığmaz bu arada. Söyleyeyim. Sığabilir bilmem ben yani o kadar fazla. Oradan ne çıktı acaba? Kutu açılımı yapıyorum. İlk kutu açılımı videom. Yavaş. Yavaş. 99 Icardi. Eski numarası. Galiba 23 daha. Galiba yani 23 değil. Tam emin değilim 23 mü? O da var. Ben şey istiyorum şövalyemi. Şövalyemin aslında çok iyi bir kostüm var ama ne öldürdüğü kişileri zombiye çeviriyor ama. Oo, dev geldi. Tamam, 300 elmaslık dev geldi. Özellik. Bunlar az paralı özellikler. Oo, buz. Ama bende olduğu için 125 elmas ve bu da iyi. 125 mi? Oh my god. 200 gelir şimdi. Gelmez ki. 200 ben nerede göreceğim?
100 geliyor. Artık şaşırmıyorum. Bayağı gelmeye başladı. Şu an çöpler geliyor. Bir tane dev getirebilsem çok iyi olacak. Çevirmiyor. Ekran çevrilmediğine göre biz kendimizi de çeviremeyeceğimiz. Böyle oynayacağız mecburen. Bir dakika arkadaşlar. Şarja taktım. Açıyorum. 125 yine. Bak 125 iyi ama. 200 çıkıyor mu oyunda onu bilmiyorum. Hiç denk gelmedi. Yine 100 geldi bu arada. Ay yine 100 gelir mi acaba dedim de 20-10 böyle. Zaten bayağı bir özelliğimiz vardı. Bunlar da artı oluyor. Videoya sığdırabilirim belki. De. 125 yine galiba o parlayan şey. 125 o da galiba. Oo! Altın okçu 300'lük şey galiba. 250 ya da 300. Bir şey işte ya. Pahalı. Güçlü değil o kadar ama. Neyse işte. 250! 250 geldi. Belki diğerleri de o parlayanlara bakmadığım için onlar da belki 300 falandı. 250. Aa, neyse. Neyse. 200 de bekliyorum oyundan. Her şeyi bekliyorum. Okçudan da var onun kostümü.
Oh my god! Bu da var ve 500 elmas. 500 elmas verdi. Oh my god baby. Yuh diyorum arkadaşlar şu an, yuh. Yemin ederim. 500 diye parlıyor. Ben de ama 3000'lik kostümüm var kılıçlının. Onu kullanıyorum. Sword'un. Sword'un. Bir tane Meriç. Bu da iyi. Bu da pahalı. 200 mü? 250 mi? Orada öyle bir şey. Madenci en ucuzu. Bir de bu altın. O en ucuzu. En ucuzu. 20 onlarda. 125. 100. O iki turda 225 iyi. Toplam 225 geldi. Bak şu üçlü, şu ikili yan yana. Şu ortadaki ikili var ya bir tane ya şu taş adamın yanındaki onu elmas değil de o diğer yanındaki ve kendisi cidden muhteşemler. O taş adamın yanındaki şey yani o altın şövalye 300 elmas ve çok güçlü. Bu taş adam da. 300. Ben bayıl. Oo! 375. 375. Oha, bu cam da bayağı iyi. Para pahalı. 150 orada galiba. Ama değil bu. Kötü bir el çıktı az önce. Moralleri bozmuyoruz. Şu altın kask yine çok iyi. Ama halen cızız bu arada kazma. Yine çıktı. Bir anda parlasaydı o. Bir de orada 900 yıl. Aa! Ben bu kostümlerden hep istemiştim. Yeni bir kostüm. Okçumuza kostüm çıkarttık yeni. Bir alkış. Haydi geçelim. Takarım ben. Daha iyiyse takarım. Tabii ki. Bu video sığmayacak gibi. Yani sığmayabilir. Hızlandıramıyoruz maalesef.
Bir de elim yoruldu basmaktan. Biraz. Zaten sizin için bunlar daha hiçbir şey. Ben belki bu oyunda bir gün 1000 kutu açılımı yaparım. Ama yani direkt 1000 değil. Böyle her gün 100 tane açarım, 100 tane açarım. Ama şu an yap. Yine okçu. Bir alkış okçuya ya. Canla da bir alkış ama küçük bir alkış. Ya bu okçu ne istiyor ya? Bütün kostümleri verdik okçuya valla. Biraz devrime gelsin kostüm dev. Devrime istiyorum. On çok az kostüm. Bir yaprak kostüm var o da en güçsüzünden bir güçlüsü. <clears throat> Devrime gelmiyor kostüm. 100. <clears throat> Şimşek. 450 elmaslık şimşek geldi. O çok iyi. Parlıyor bir de gördüğünüz gibi. Altın okçu. Orada 270 elmas olabilirdi. Bak bu kostüm bende var işte. Kılıçlının 3000'lik kostümü. Yani en son kostümü 750 elmas verdi. Bende olduğu için. Ve şeyden almış. O parladı 250 bayağı bir iyi. Bu arada şu an Oley! Bende olduğu için tabii ki 375 okçunun kostümü yine 620. Bir elmas geldi şu an toplam. Çok şanslıyım. 100. Şu an elmasım bence 20.000 olmuştur. Bir 20.000 vardır.
250 yine. İyi. Parlayan şeyde bir şey yok. Ya kesin onda da görünmez 250. Artık bayağı elmas çıkıyor yani. Bu güzel. Düşünsenize bir de deve şey çıkıyormuş, en güçlü kostümlerden bir tanesi. Ben deve kemik kostümü istiyorum. Çok güçlü yapar deve. Cadıya kostüm. Yani cadı ondaki en sevmediğim karakter. Oo yine 625. Bu kostüm kafayı taktı bize. Yanlışlıkla oldu. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Bu arada videoyu bence burada kapatmayayım. Bazı bu videoyu çekerken lazım olursa o kutuları açarız, olur mu? Hatta başka bir kutu açmayı sakladık. Çünkü videonun zamanı bitmek üzere. Belki yetiştiririm ama bir dakikamız kaldı. Yetiştiremem bence. 15 yapalım be kalanları. Söz veriyorum. Videoyu kapatırım zaten. Söz niye veriyorsun? Bay bay arkadaşlar.